Ne oluyor be? Fakir! Bu canavarlar ne? Allah'ım Allah'ım inanılmaz. Fakirin evini garip yaratıklar basmış. Fakir, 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 fakir yok mu? Fakir nerede? Ne oluyor? Evinizin ortasında portal var. İnanılmaz.
Canım arkadaşın Enes gelmiş.
Enes amca.
Ne oluyor be Enes?
Ha, fakir korkuttun lan.
<laughs> Korkma oğlum korkma ya. Mutant Herobrine olduktan sonra işte bu işler birazcık gelişiyor.
Bak dışarıda ne olduğunu gördün mü?
Ne var ki dışarıda ya? Ha? Ana, bizim çocuk yine haylazlık yapmış. Oğlum niye açtın bu portalı?
Eğleniyorum baba.
Oğlum kapat şunu. Bak içinde bir şey çıktı.
Lan fakir o ne?
Ne bileyim ya. Of, bu ne, bu ne portalı?
Bilmiyorum ki. Açtım işte, içinden canavarlar çıkıyor.
Kapansın bakalım. Şimdi dışarıdaki yaratıkları da bir yok edelim. Hop. Ha, tamamdır. Oh be, rahatladı.
Vay be, çok güzel kardeşim. Keşke ben de senin gibi mutant Herobrine olabilsem.
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza not bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız ekranda isminiz gözükecektir. Yorum yazmayı unutmayın çünkü yorumlarda ekranda isminiz gözükebilir. Haberiniz olsun. İyi seyirler. Ha? E oğlum yapsam mı ki? Örümcek ailesi Enes'in de mutant Herobrine olmasını isteyenler kimler bakalım? Belki ailemizle güçlerimizi birleştiririz ve Enes'i de mutant Herobrine yaparak onu da ailemize katabiliriz.
Ne? Vallahi mı? Yapar mısınız Herobrine çocuk?
Yaparız tabii ama ondan önce örümcek ailesi karar versin bakalım Enes.
Örümcek ailesi. Lütfen ben de mutant Herobrine olayım.
Evet örümcek ailesi, Enes'in mutant Herobrine olmasını isteyen şu an beğen tuşuna basıp yorumlara beş yazıyor bakalım arkadaşlar. Kimler Enes'in mutant Herobrine olmasını istiyor? Eğer az like gelirse Enes'i mutant Herobrine yapmam. Birazcık böyle kalsın. <laughs>
Lütfen örümcek ailesi, lütfen ben de ben de ben de istiyorum ben de.
Bakayım bir Enes. Yok, çok isteyen yok. Hadi bakalım.
Ne? Hiç kimse mi istemiyor? Of ya.
Kimse istemiyormuş Enes. Kusura bakma kardeşim.
Öf öf ya.
<laughs> Sonunda kurtuldum. Araftan kurtuldum. Apart.
<laughs> Portal olmasaydı asla ama asla çıkamazdım. İyi ki o portalı açmışlar. <laughs> Şimdi <laughs> sevgili eşimi buraya çağırma zamanı. Hadi. <laughs> Geldi. Gel buraya aşkım.
Canım nasıl? Kurtuldun mu Araf'tan? Nasıl? Bizi buraya mı getirdin şimdi?
<laughs> Evet, Araf'ta sıkışıp kalmıştım. Ama o portal sayesinde artık bu dünyayı, evreni ele geçirebilirim.
Şey de yapar mıyız onu?
En güçlü çocuk mu? Evet. Hadi bakalım şimdi sen bu dünyada en güçlü çocuğumuz olabilecek kişileri, canavarları bul. Ben burada buldum bile. Hadi bakalım.
Görüşürüz canım.
Şimdi ben gideyim. Ha, geldik. Şöyle gizlice evine bir girelim. Ha, şöyle içeriye ışınlan. <laughs> Ya hadi fakir ya.
Ya Enes ya. E seni ben bir şöyle yukarıya kaldırayım da bir kocaman ol şöyle gel.
Ya hayır, bana güç ver ya, güç güç.
Ya oğlum hayır. Şöyle aldım.
Bırak beni fakir, bırak beni, bırak beni.
Hayır. O, o ne be?
<laughs> Merhaba çocuğum. Artık benim çocuğum olacaksın. Güçlü gözüküyorsun. Bayağı güçlü.
Saçmalama be. Ne gücü? Hı? Hı? Neredeyiz biz be? Enes?
Fakir hareket etme, kızıyorlar.
Hı? Allah! Kim bunlar?
<laughs> Aralarınızda konuşanlar var. Sessiz. <laughs> Şimdi.
Sizler bizim çocuğumuz olma adayısınız. Sonsuz güç ve sizleri buraya getirmeden önce içinizdeki gücü bu makinenin içine topladık. Hacker olma gücü, Herobrine olma gücü. E, bunu niye getirdin aşkım?
Araya kaynamış. Bunun zaten hiçbir şansı yok. İlk elenen bu olur, görürsün. Bari arkamdan konuşsaydınız. Hepsini duyuyorum.
<laughs>
Ve bir de Tepegöz'ün gücünü buradaki makineye topladık. Bu makinenin içindeki toplam gücü kazanabilmek için yapmanız gereken bu parkurları tamamlamak. Çünkü bizim çocuğumuz hem güçlü hem zeki hem de atletik olmalı. Bu parkurları başarıyla tamamlayan sonsuz gücün sahibi olacak. Hepinize başarılar çocuklarım.
Şimdi. <laughs> Evet, Hacker'ı destekleyenler yorumlara bir yazsın ve beğeni tuşuna bassın. Fakirin kazanmasını, bizim çocuğumuzun sonsuz güce sahip olmasını istiyorsanız yorumlara iki yazın, beğeni tuşuna basın. Enes'in kazanmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basarak oyunuzu kullanabilirsiniz. Yorumlara üç yazın. Tepegöz'ün kazanmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basarak oyunuzu kullanın ve yorumlara dört yazın. <laughs> Başarılar çocuklar, başarılar. Parkur sonunda kendinizi mutantlayacaksınız. Mutant eşyaları toplayıp kendinizi güçlendirip oyun sonunda hünerlerinizi gösterip canlı kalan sonsuz gücün sahibi olacak ve çocuğumuz olacak.
Evet, hadi bakalım git.
Ha? Burası neresi? Allah arkadaşlar. Sanırım lavlı kısım bana geldi. Bu parkuru tamamlayacağız ve sanırım içinde de canavarlar var. Onları yenmemiz gerekecek.
Of ya, hiç kimse bana güvenmiyor. Hop geçelim şöyle. Göstereceğim. Herkese göstereceğim örümcek ailesi, göreceksiniz. Hop. Ay düştük. Bu ne be? Buradan buraya atlayamıyorum.
<laughs> Hacklemek bizim işimiz. Şuradan bir jetpack yazalım kodumuzla. Hop.
Hadi bakalım. Uç. <laughs>
Bu parkur insanlara göre yapılmış, bana göre değil. <laughs> Benim için çok kolay olacak.
Ula herkes güçlerini kullanıyor. <laughs> Fakir Herobrine gücüyle uçuyor. Tepegöz Hacker'ı gördüm zaten, havada jetpack'le uçuyordu. Of of.
Arkadaşlar Herobrine güçlerimiz açığa çıktı. Şimdi son yer burası çünkü parkuru neredeyse bitirdik. Şimdi aşağı ineceğim ve şunları bir pataklayalım bakalım. Aha geliyor maden yaratıkları. Gel bakalım.
Evet. Parkur bitmek üzere. Ama şunları öldürmem gerekiyor. Hack işlemi başlasın. <laughs> Geri gidin. Yaklaşmayın. Hepinizi öldüreceğim.
Geliyorum. Oh, çok uzun atladık. Ha, sizler nesiniz? Ezeyim ayaklarımla. Gelin bakalım. Hop, gelin bakalım.
Of of emekçi Enes. Hadi bakalım. İçerideki kuşları nasıl öldüreceksin? Hadi bakalım örümcek ailesi, bana şans dileyin. Emekçi Enes emekleriyle kazanacak, göreceksiniz. Şimdi gelin lan, gelin buraya. Alın bakalım, al, al bakalım.
Parkurlar bitmek üzere.
Hadi toplayalım bakalım çocuklarımızı neler yapabilmişler. <laughs> Evet çocuklar, parkurda gösterdiğiniz yetenekler önlerinizde olan kürelere doldurduk ve sizleri birer canavara dönüştürecek kürelere sahip oldunuz. İyi şanslar çocuklar. Hadi bakalım kürelerinize dokunun ve canavarlarınıza dönüş.
Ay, acaba neye dönüşeceğiz? Dokunuyorum. Aha, bu ne be? Oo, değişik bir şeytan olduk arkadaşlar. Yeneceğiz. Herkesi yeneceğiz.
Ben ne olacağım? Oo, güzel.
Bakalım ne oluyor. <laughs>
Allah'ım parkurda o kadar iyi değildik ama hadi bakalım neye dönüşecek. Allah, bu ne be?
Evet, herkes dönüştüğüne göre savaş başlasın canlarım.
Bunlar beni yer. Aman neyse, hadi bakalım saldırın.
Gelin buraya. Şöyle vuralım. Hadi arkadaşlar bunlar ölmek biliyor. Aha gel bakalım şimdi seni yok edeyim şöyle. Hop, bunu da yok et Enes.
Fakir, fakir sakın dokunma.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Şöyle seni bir yakalayayım.
Fakir gelme diyorum sana, gelme.
Aha seni köşeye sıkıştırdım.
Öf be. Al bakalım, al şunu patlatayım.
Neymiş lan o? Hop seni şöyle yakayım mı? He? Dokundurayım mı şu ateşi sana?
Dur sakın, sakın yoksa.
Yoksa ne?
Allah.
<coughs> Ne oluyor lan? <coughs> Bana bir şeyler oluyor.
Allah, inanmıyorum. Vallahi billahi kazandım. Fakir diğerlerini yok etti. Ben de fakiri uyuttum. <laughs> Ben kazandım. Karton kediler gelin buraya. Enes kazandı. Enes, güvenmediniz, Enes kazandı. Aha geldiniz.
İnanılmaz. En son senin benim çocuğum olacağını düşünmüştüm. Bak sen şu şansa.
<laughs> Gerçekten çok iyi.
Dönüşüm zamanı. Sınırsız güce hazır ol.
Allah, çok iyi çok iyi. Bir dileğim olabilir mi?
Ne istiyorsun?
Ee, şey, fakirin de kardeşimin olmasını, yani e, sizin ailenizden bizim ailemizden birinin olmasını istiyorum.
Ee, peki iki çocuk daha iyi olur. Tamam peki, kabul edilmiştir.
Ah işte bu. Fakir bunu duyunca efsane olacak arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım.
Ha, ne oluyor be?
Fakir nasıl?
Lan Enes bu ne? Ana e ben de çocuklar olmuşum ya karton kedi ailesinin.
Evet, ben diledim çünkü kazanan olduğum için seni de kardeşim olarak görmek istedim. Bunu da annemiz ve babamız kabul etti.
Aa çok iyi. <laughs> Enes şu tiplerimize bak lan, görüyor musun? <laughs> Çok komik değil miyiz?
Öyleyiz öyleyiz fakir.
Oğlum şu canıma bir bak. İstediğimiz gücü yapabilir miyiz şimdi?
<laughs> Tabii ki de istediğiniz güç sizindir.
Allah arkadaşlar yorumlara yazın neler yapalım. Allah'ım çok güzel. Enes oğlum çok garip yürüyorum ama çok komik de gözüküyorum. <laughs>